Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir şey yapacağım. Neredeydi? Burada değil sanırım. Burada da değil. Tamamdır. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Birinci bölümden. Dünyanın adı bir Minecraft macerası. Hayatta kalma normal, zorluk normal. Koordinatları göster. Sonra şeyi de açmam lazım. Envanteri koruyu da açalım. Oluşturalım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Yüklen artık. Evet. Başladık. Doğduğumuz yer iyi, güzel. Zıplayamadım. Ağaç keseceğim arkadaşlar. Bu ağaç şu anda yeterli. Odunları topladık. Şu an kırma işlemi. Bu ağacı tamamlayınca her şey çok kolay olacak. Tamam. Şimdi bunları dönüştürüyoruz. Crafting table yapıyoruz. 4 tane çubuk yapıyoruz. Crafting table'ı buraya koyuyoruz. Bir adet balta, bir adet de kazma yapacağım. Crafting table'ımı aldım. Odun toplamam lazım. Tamam. Şimdi Tamam. Şimdi taş devrine geçiş yapacağım. Arkadaşlar. 3 tane gider. Ya onları halledeceğim ben. Şimdi şöyle kıralım. Yavaşça, sakince. Şimdi taş balta yapıp hızlıca ev için odun toplayacağım. Arkadaşlar. Hemen. What the heck? Tamam. Şimdi hemen. Ya arkadaşlar her şey karıştı. Tamam. <clears throat> Tamam. Şimdi balta yapabilirim. Balta, kazma, kılıç. Kılıç 2 tane mi yaptım? Yok, bir tane yapmışım. Şimdi hızlı odun toplama. O başlıyor. Arkadaşlar demir bulur bulmaz kazma yapacağım, sonra balta yapacağım. Sonuçta baltayla da hızlı bir şeyler öldürebiliyorsunuz. Balta da lazım olabiliyor. Şimdi bir 20 tane 25 tane odun yeterli bence. Şöyle bir bu odunları dönüştürelim arkadaşlar. Küçük bir ev yapacağım. Sonrasını düzelteceğim arkadaşlar. Gece olmadan ev yapalım. Zombiler gelir. Yandık, bittik, kül olduk. Buraya evimi yapacağım arkadaşlar. Şimdi şu kürek yapmaya gerek yok çünkü bu kadar, aha doğru, yatak yapmak için lazım. Koyun.
Zıplayıp vurunca daha yüksek hasarla vuruyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim dedim. Kürekler çok hızlı kırılıyor. Boşa taşım gitmesin diye. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben şu şeyleri kırdım. Çimenleri. Şöyle şimdi düzeltiyoruz. Evimizi yapıyoruz, düzeltiyoruz değil. Şöyle. Şimdilik küçük bir ev yeter arkadaşlar. Sonra anam! Korktum. Creeper ben senin ta... Ya arkadaşlar. Tüm emeğimiz boşa gitti. Odunlarımız boşa gitti. Bu creeper'ları var ya hiç sevmiyorum. Bir anda geliyorlar, patlatıyorlar her şeyi. O yüzden boşa odun gitti. Aha, bu bizi rahat bırakmaz şimdi. Bu köpek de bizim yanımızda durup durup duruyor. Yani ikide bir yanımızda duruyor. Türkçem gitti. Ne alıyorsun lan? Yalnız bu modun ismi 1 nokta neydi? 1.21.94 sanırım. Şimdi crafting table koyuyoruz. Şuraya koyalım. Hemen kapı lazım. Hızlı bir şekilde kapı yapalım. Tamamdır. Şimdi evimizin duvarlarını yapalım. Arkadaşlar bir sürü köpek var. Onları evcilleştirmek isterdim. Ama şu anda yanımda iskelet yok. Yani kemik yok. İskelet olsaydı kemik de olurdu yani. Şimdi koyun avlamaya çıkacağız. Ama öncelikle şuraya bir doğum yeri ayarlayalım. Tamam.
Dünya doğma noktasını 183, 67, 240 olarak ayarla.
Koyun da bulduk. İşimiz tamamlandı.
Hayır. O zaman ben de böyle. Hemen evime gideyim. Yatak yapacağım. Yatak. Tamam. Şimdi kapımı kapatayım. Arkamdan bir şey neyim gelir. Allah korusun. Korktum. Arkadaşlar Creeper patladığında da bayağı bir korkmuştum. Minecraft müziksiz oynanır arkadaşlar. Müziksiz en iyisi vallahi. Bu Minecraft serisine 1. bölüm, 2. bölüm diye gideceğim arkadaşlar. Şimdi evimin altını da yapayım. Şöyle hızlı bir şekilde tak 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 tak. Tamam. Şimdi yatağımı da şöyle koyayım. Hemen şöyle.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Ya.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Benim tamam. Şimdi bunlarla fırın yapmam gerekecek. Fırın. Fırın yaptık. Şöyle koyduk. 3 tane şeyi koyduk. Et. Yatak da koyuyoruz. Köpekler peşimi bir bırakmadı. Gıcık oldum. He, şu yapraklar çok fazla iyi yanıyordu. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bundan yarısını hayır. Hayır. Tamam. Şimdi yiyip yatacağım. Tamam. Gece boyunca uyuyoruz. 11 dakika olmuş. Ne ara bu kadar zaman geçti? Arkadaşlar 15 dakikadan fazla çekemiyorum maalesef. Gemi yapıp gitsem mi buradan? Gitmesem mi? Nerede oğlum o zombi? Korktum. Gel lan. Oh!
Tamam. Arkadaşlar çürük eti yiyince sadece etrafınızdan yeşil baloncuklar çıkıyor. Zehirlenip ölmüyorsunuz. O yüzden çürük et de gerekli. Heh, gel. Altın set. O yüzden ayaklarına vuracağım. Gel gel. Bir de büyülü. Oh be, geldi. Hemen giydim arkadaşlar. Bu arada köpek az önce koyun öldürdü. Ben de köpeği öldürdüm. Hayırdır lan? Gel gel buraya gel. Hayırdır? Sen koyunları neyi mi öldürüyorsun? Gel. Allah. Neyse şu koyunu da öldürelim. Şunu da öldürelim. Lan gel. Şu ineği de öldürelim. Şu koyunu da öldürelim. Şu tavuk zaten tekte ölüyor. Tamam. Şimdi koyun etlerini bir güzel pişirmek için şunlardan lazım. Şu yapraklardan. Şimdi arkadaşlar bunları pişirelim ve dakikaya bakalım. Evet, dakikamız az kalmış. Videoyu bitirmeye yaklaşıyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.